Bir Mercedes var, abimizin Mercedes'ini çekebilir miyiz diye soralım. Çekebilir miyiz abi? Evet, kolay gelsin. Çekebilir miyiz diye sordum.
Tabii ki de.
2015 16 çıkışlı bir Mercedes C dizel arkadaşlar.
15-16 çıkıştı. C200 dizel. Hata boya yok.
Hata boya yok arkadaşlar. Abimizin Mercedes'ini görüyorsunuz. AMG arkadaşlar, onu da söyleyelim.
Kışlık jant lastik de veriyoruz.
Kışlık jant lastik.
Evet.
Şöyle arkadaşlar, AMG olduğu için biliyorsunuz spor.
AMG Excuse Me diye geçiyor.
Öyle mi? AMG Excuse Me diye geçiyor arkadaşlar. Koltuk döşemelerini görüyorsunuz. Benim telefonum mu güzel çekiyor, rengi mi güzel abi bilmiyorum ama <laughs> <laughs> rengi çok güzel abi.
Senin telefonda Eyvallah.
Vallahi rengi çok güzel.
Eyvallah.
Şöyle araç içindekini, bineni iyi hissettirir diye düşünüyorum arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Bir Mercedes Benz arkadaşlar. Koltuk hafızaları var. Onu da söyleyelim. Şöyle ekstra farklı özellikleri varsa. Koltuk ısıtma var mı abi?
Koltuk ısıtma var abi, iki tarafta.
Evet.
Şoför koltuğu hafızalı, diğer koltuk şey.
Evet. Şöyle gördüğünüz gibi içini gösteriyorum. Excuse me.
Otomatik parkına kadar var abi işte.
Evet. 2000 kaçtı?
2015-16 çıkıştı.
2016 çıkışlıymış arkadaşlar.
210 binde zincir dişli, motor komple.
Hata boya yok demiştin, doğru mu?
Yok abi, yok.
Evet maşallah.
Tamponda da boya yok.
215 bin kilometrede. Kilometresi de bayağı düşük arkadaşlar. Bir Mercedes C200D arkadaşlar otopazarında sizinle buluşturduk. Böyle araçlar gelince de biz de mutlu oluyoruz otopazarına.
Allah razı olsun abi. Ben de tesadüfen geldim gibi.
Evet. Olsun abi.
Ama güzel.
En azından biz görmüş olduk.
İnsanlarla tanıştık. Güzel oldu.
Evet. Evet. Şöyle bu aracı fotoğrafını çekeyim. Belki kapak fotoğrafı yaparım diye abi. Bu aracın fiyatı 1.850.000 TL.
50. Satar fiyatı uygun da yani.
Arasınlar.
Ama yardımcı oluruz tabii ki.
Arasınlar, pazarlık yaparız.
Arasınlar, Pazarlık payımız da var.
Evet. Bu güzel aracı sizinle buluşturduk arkadaşlar. Güzel bir Mercedes AMG C200D. Teşekkür ederim abi.
Eyvallah, ben teşekkür
CarVisit kanalında paylaşacağım abi. YouTube ve TikTok'ta abi.
Bizim kilometre düşük abi. 225 binde.
Evet.
2004 model. Tek parça değişen var. Sol ön kapı harici değişen yok.
Evet.
Bel altı boyaları var. Tavan kaput bagaj boyasız.
Evet abi. Abim zaten birçok özelliğini söyledi. Ben de bir saattir yayın yapıyorum.
Şaseler, podyeler, direkler hatasız, işlemsiz.
Evet abi.
En ufak bir sıkıntısı yok. Tek parça değişen. Boya bel altı.
206 Peugeot.
Evet.
Fiyatı da 320'di ama 300'e vereceğiz.
Ve 320 300'e vereceksiniz.
Evet.
Elimizi tutup ciddi alıcılar için araç başında pazarlığımız
Pazarlık var. Ya da arasınlar abi. Belki başka ilden arayacaklar. Onu da söyleyelim. Yani <laughs> herkes araç başına gelmeyebilir.
İçi falan bak.
Onu da
İçini falan
gönül rahatlığıyla gelebilirler
evet.
çekebilirsin abi.
abi.
İçinde gösterelim abi.
Koltuklar falan temiz yani. Ben babası oluyorum da temiz yani arabanın içi.
Çok çekelim abi. Şöyle aracı gösterelim içi merak edenler için. 320 yazmışlar ama 300 bin liraya vereceklerini söylüyorlar. Ben yine etiketini göstereyim. Etiketini göster.
Model abi.
2004 model.
Makyajla kaçalsın.
İrtibat numarası var. O irtibattan ulaşıp daha detaylı bilgi alabilirsiniz. Teşekkür ederiz abiler.
Hayırlı günler. Kolay gelsin.
Darlığımız mevcut.
Hayırlı satışlar. Evet. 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 Çekelim abi. Ama bir Peugeot 206 olunca o sandalye orada olacak gibi abi. Öyle bir şey var yani. Güzel. Tam böyle. Yakıt cimrisi diyorlar onlar için. 2014 model bir Fiorino arkadaşlar. Bu da ticari bir araç. 1.3 Multijet değil mi abi?
Evet abi.
155 bin kilometrede. Bu da kilometresi düşük abi. Yani ticaret için kullanılmamış belli abi.
Kullanmayın. Aile arabası.
Yani hani aile arabası için kullanılmış olarak kullanılmış diyelim ve bordo renkli bu araç. Etiketini tekrardan gösterelim. İrtibat numarası üzerinde yazıyor. Ve bu aracın fiyatı bu otopazarında 580.000 TL arkadaşlar. Teşekkür ederiz abi. Kolay gelsin. Evet. Birçok farklı marka model araç buluşturuyoruz tabii ki sizlerle. Evet. Şöyle devam edelim. Farklı araçlar varsa onları buluşturacağım sizlere. Şu Mercedes'e doğru gitmek istiyorum. O da çok böyle E296 model 570 binde çok bulunmayan araçlardan bir tanesi. 470 bin TL, 75 bin diyelim otomatik. 475 bin TL olarak fiyat belirlemişler. Evet arkadaşlar. Şu tarafa gitmeyelim. Şöyle dönelim. Bir Audi var. Bir de Passat var arkadaşlar burada. Evet. Şu iki güzel aracı da sizinle buluşturalım. Kolay gelsin abi. Audi A4 1.9. Passat'ın etiketini bulamadık. Devam edelim. Audi A4 99 model 1.9 dizel 316.000 kilometrede 490.000 TL'de fiyat belirlemiş abilerimiz bu Audi için. Audi A4 için. Bu da Ford Focus için gibi Bunun da üretimi durdu. Artık Audi A4 modelini üretmeyecek. Bunun da bilgisini paylaştı. Zaten birçok sedan hatchback araç birkaç yıl sonra artık üretilmeyecek gibi görünüyor. Herkes SUV araç alıyor ya da tercih ediyor ya da firmalar o şekilde üretiyor. 2000 model bir E46 sizin mi abi?
Benim abi.
Çekebilir miyiz? Evet, bir E46 var. BMW E46. Bunu da sizinle buluşturuyoruz. 319.000 kilometresi var. Şöyle yine bu aracın arkasını merak edenler için gösterelim. E46 içi de bu şekilde deri koltuk döşemeleri, şöyle telsizi var. Telsiz telefonu arkadaşlar. BMW'nin o zaman ürettiği en iyi araçlardan bir tanesi E46 318 değil mi abi? Şöyle arkadaşlar, bu aracı da sizinle buluşturduk. Fiyatını söyleyelim bir daha.
490 bin.
490 liraya şu BMW'yi bu otopazarında alabiliyorsunuz. Teşekkür ederiz abiler. Kolay gelsin. Evet. Evet. Şöyle devam edelim. Evet, çekeceğim abi. Arabam temiz, değişensiz, duydum abi seni. Değişensiz. Boya var mı? Kaç? 265 binde Focus 1. Değişensiz, muayene yeniymiş. Konfor paket. Güvenlik paket. Ciham abi. Ambiyans. Evet. Rengi de güzel görünüyor. Fiyatına ne diyorsun abi? 380 bin TL'ye bu Ford Focus 1'i bulabilirsiniz. Hatchback arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Hemen Tipo'ya bakalım. 99 model 1.6 SX karbüratörlü 105.000 kilometrede kurulu düzen. Kurulu düzen iyi abi. Kurulu düzen. Şöyle. Şöyle şöyle. Aracı gösterelim. Bu Tipo'nun fiyatını ne kadar demişler abilerimiz. 240.000 TL pazarlıklı. Onu da çekeceğim abi. Bu da 240.000 pazarlıklı. Ford Focus 1 ve Tipo'yu sizinle buluşturduk. Abiler teşekkür ederiz. Hayırlı satışlar. Ama abi bak, manzaranız çok güzel. Videoda görürsünüz. Teşekkür ederiz. Afiyet olsun abi. CarVisit. CarVisit, CarVisit. Evet. Evet.
Toyota Corolla 99 model. Pazarlık sünnettir. Acil.
Dosta yarar.
Evet. Bana yardımcı ol abi. Çünkü buraya şeyi dolduramıyorum abi. Birçok bilgi vermem lazım abi. 99 model Corolla. Dosta gider diyor. Orijinal diyor. Fiyat ne abi?
250 bin.
250 bin. 250 bin TL'ye şöyle bir Toyota Corolla bulabilirsiniz. Evet. Bunu da sizinle buluşturup. Teşekkür ederiz abiler. Kolay gelsin.
Sağ olun, iyi günler.
Evet. Şu 3 tane aracı da sizinle buluşturduk. Çok Ford Focus gördük. Yine hızlıca fiyatını söyleyeyim. 645 bin. Bir i20 B segment, Hyundai'nin B segment aracı. Ankara'da piyasası olan bir araç. Bilmiyorum başka ilde yaşıyorsanız ya da başka yerlerde tutuluyor mu bilmiyorum ama burada tutuluyor, en azından onu söyleyelim. Dizel mi benzinli mi abi?
Dizel.
Dizel arkadaşlar 256 bin 254 bin kilometresi var. Fiyat ne diyor?
580.
580 bin liraya bu aracı bulabiliyorsunuz otopazarında. Abimizin etiketini paylaştık. Oradan ulaşabilirsiniz. Teşekkür ederim. Biz teşekkür ederiz abi. Kolay gelsin.
Siteniz neydi?
CarVisit.
Tamam.
YouTube ve TikTok'ta paylaşacağım abi. Daha paylaşmadım.
Tamam.
Evet.
Ne ismi? Karı
CarVisit. Abi kolay gelsin.
Allah razı olsun kardeşim.
Nasıl gidiyor abi? Hangisi senin araba? Çekebilir miyiz abi?
Tabii tabii çek. Burada.
Evet. Bu Mercedes'i sizinle buluşturalım. C200 Elegance orijinal rengi ne güzelmiş abi. Rengi fabrika çıkışlı mı böyle abi?
Evet.
Evet. Rengi çok güzel arkadaşlar. Kahve. Evet. Gümrük girişli LPG işliymiş arkadaşlar. Bu arabanın içini de merak ediyorum. Dışı gibi içi de gayet güzel. Şöyle koltukları sanki sonradan yapılmış değil mi abi? Yoksa orijinal mi böyle?
Orijinal gümrük çıkışlı her şey. Dijital klima, araba full yani.
Ama gerçekten çok güzel abi ya. Tertemiz.
Cruise kontrole kadar var hepsi.
Cruise kontrol orijinal arkadaşlar, bir Mercedes C200. Şöyle görüyorsunuz. Her şeyi orijinal, sunrooflu.
Motoru E200, kırmızı motor tutulan.
Tutulan E200. Evet. Abimizin etiketini paylaşalım şöyle şurada. 94 model C200 410.000 kilometrede ABS dijital klima, zaten birçok özelliğini söyledi. İrtibat numarasından arayıp bu araçla ilgili daha detaylı bilgi alabilirsiniz. 97 model, 97'de gümrük çıkışlıymış. Araç 94 model. Fiyatını ne diyeceğiz abi? Fiyat.
Senin şeyine 450, normal 480 diyoruz da 475.
Şöyle arkadaşlar 475-480 diye belirlemişler ama 450'ye vereceğini söylüyor. Araç gayet güzel görünüyor. Rengini ben çok beğendim abi. Şimdi günümüz araçlarında bu renk yok.
Değişen yok.
Bir son üretilen Togg'da sanki böyle buna benzer bir renk var ama o da tam değil. Onu da söylüyorum. Açık kahverengi. Abi teşekkür ederim. Kolay gelsin. Hayırlı satışlar.
Toyota Corolla'yı sizinle buluşturalım arkadaşlar. 1.6 2017 model Toyota Corolla 173 binde boyasız, değişensiz bir araç, hatasız, boyasız.
1.6 Advantage.
Evet, 1.6 Advance arkadaşlar. Yani sunroof hariç full diye biliyorum arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Yine güzel bir aracı sizinle buluşturduk. İçini merak eden arkadaşlarımız, içi de bu şekilde Toyota'nın içi. Evet. Fiyatını da abimiz yazmış oraya. Boyasız, değişensiz. İrtibat numarası tabii ki etiketinde var. Ve bu irtibat numarasından arayıp daha detaylı bilgi alabilirsiniz. 1.310.000 TL fiyat belirlemiş. Pazarlıklıymış. Bu aracı otopazarında bulabilirsiniz. Abi teşekkür ederiz. Hayırlı satışlar. Evet, tabii ki otopazarında bütün araçları çekemiyoruz. Birçok araç var. Burada büyük alana zaten girmedim. Ha, Broadway'i çekelim abi. Kolay gelsin. 97 model RNI 191.000 kilometrede 230.000 TL fiyat belirlemiş. Şöyle Broadway'i arkadaşlar gösterelim.
Gariban işi.
Abi şöyle gariban işi demeyelim. Senin işini görüyor mu? Bu kadar.
Abi görmez olur mu ya?
Hiç öyle düşünmeyelim.
İşim görülsün diye aldım ya.
Evet.
Bir senedir bende. Muayene sıfır.
Evet. Muayene sıfır. Bir senedir ben de bu Broadway'in fiyatı 250 mi demiş? 230 bin liraya bu Broadway'i alabilirsiniz arkadaşlar otopazarında. Hayırlı satışlar abi. Kolay gelsin. Biz teşekkür ederiz abi. Evet arkadaşlar, birçok marka model aracı sizinle buluşturduk otopazarında. Şu bölümü gezdik. Şuraları gezemedik. Şu büyük alanı da bu hafta gezemedik. Geçen hafta oradan canlı yayın yaptık ve ayrıca bir video daha çektik. Tabii ki her arabayı paylaşamıyoruz. İyi kötü birçok marka modeli paylaşıyoruz ama otopazarın hepsini gezmemiz mümkün değil. Şu anda 1 saat 20 dakikadır bu videoyu çekiyoruz hiç kesmeden. Ve ancak bu kadar çekebildik şu an. Şöyle otopazarın bu tarafını da şöyle kabaca göstereceğim sizlere ve videoyu sonlandıracağım. Arkadaşlar lütfen kanalımıza eğer abone değilseniz abone olmayı, TikTok'tan takip etmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Videoların altında yorum yapabilirsiniz. Videolarımızı paylaşabilirsiniz. Videolarımıza destek hediye gönderebilirsiniz. Teşekkürler butonu var. Bu şekilde yardım edebilirsiniz. Şöyle bir Honda Civic var. Çekebilir miyim abi?
Kolay gelsin. Çekebilir miyim abi?
Niçin abi?
YouTube'da paylaşıyoruz abi.
Abi çek.
Tamam. İzin vermedi abimiz. Tabii ki saygı duyuyoruz. Birçok arkadaşımız da izin vermiyor. Daha doğrusu bu kadar araba gezdik. İlk defa bir tanesi izin vermedi. Onu da söyleyelim. Onlara da saygı duyuyoruz. Evet. Bizi takip etmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Ben yine şunu hatırlatmak isterim. Otopazarına gelip gidiyorum ama herhangi bir araç alıp satmıyorum. Sadece sizler için içerik üretiyoruz ve piyasadan haberiniz olsun diye videolar çekiyoruz. Bunu da belirtelim. Şu tarafı da göstereceğim arkadaşlar sizlere. Ve şöyle devam edelim. Burayı çekmiştik zaten. Abi kolay gelsin. Şu tarafı da göstereceğim ve videoyu sonlandıracağım. Otopazarı şu an saat 1-2 civarı ve hala kalabalık gördüğünüz gibi. Otopazarın içi bu şekilde. Evet. Videomuzu sonlandırıyoruz. Bizi sabırla izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Önümüzdeki haftalarda görüşmek üzere. İstediğiniz marka model varsa lütfen yorumlara yazın. Bir sonraki haftalarda geldiğimizde onu illaki görüyoruz yorumları. Onları çekmeye çalışacağız. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.